Anne ve babası ayrı yaşayan 13 yaşındaki TK'nin sürekli evden kaçtığı ve 2 gündür kayıp olduğu sırada 6 ayrı kişiyle birlikte olduğu iddia edildi. TK'nin babası olayı fark edince jandarmaya şikayetçi oldu. Olayın zanlılarından birinin kaçak, birinin kanser hastası olduğu belirtilirken diğer 4 kişi gözaltına alındı. Jandarma yaptığı operasyonla 23 yaşındaki FT, 22 yaşındaki FK, 24 yaşındaki ZK, 23 yaşındaki KB'yi gözaltına aldı.